İyi akşamlar efendim. İnsanımız eskiden haftada bir de olsa dışarıya çıkar, güzel bir yemek yerdi, gezerdi, tozardı. Bazen öyle gerekirdi ki gider dışarıda bir çorba içer gelirdi. Ancak son günlerde özellikle gıda sektöründe o kadar fiyatlar uçtu ki artık e, çorbanın bile yanına yanaşabilmek mümkün değil. En ucuz çorba iki yüz iki yüz elli liradan başlıyor. En izbe yerde esnaf lokantasında bile yüz yirmi liradan daha ucuz bir çorba bulamıyorsunuz. Nihayet bir mercimek, bir ezogelin veya benzeri. Yani bu çorbanın maliyetinin hiçbir şekilde on beş yirmi lirayı, otuz lirayı aşması mümkün değilken yüz yirmi yüz otuz liradan, yüz elli liradan, iki yüz liradan satılıyor olması bu konuda esnafın maalesef felaket kar hırsı, kar marjlarını yok eden bir dünya ve kendilerine daha doğrusu yepyeni bir standart yaratma hevesi ortalığı allak bullak ediyor. Bugün köfteci Yusuf'a gittim. Et çorbası seksen liraydı. Mercimek çorbası yetmiş liraydı. Köfteci Yusuf bu ülkenin nadide müesseselerinden biri. O çorbayı bu fiyata satabiliyorsa ki ben bizzat kendim bugün müşahede ettim. Başkalarının daha ilkel şartlarda üreten insanların daha ucuza mal etmesi beklenir, hesap edilir. Yani en azından insanlar bunu e, karşı tarafa ya bunun maliyeti ne kadar ki derler. Ama maalesef çorbadan ete, sulu yemeklerden ızgaralara kadar yüzde beş yüzlere varan bir kar hırsı var esnafta ve bu hırs onları maalesef felakete götürecek. Sonunda müşterisiz ve işsiz kalacaklar. Hepsini feda etmek, heba etmek zorunda kalacaklar. Bir an önce akıllarını başlarına toplasınlar. Ya bir çorba iki yüz lira olur mu ya? İnsaf biraz, insaf.